Miri Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz üniversite öğrenimi nedeniyle ikamet izni alınması hakkındadır. Yabancı uyruklu kişiler üniversiteye kayıt yaptırdıklarında ikamet izni alabiliyorlar mı? Bu konuda herhangi bir yaş sınırlaması var mı? Değerli izleyenler, kısa süreli turistik ikamet alan yabancılar Türkiye'de herhangi bir üniversiteye kayıt yaptırabilir ve bu nedenle oturum izni alabilirler. Miri Danışmanlık şimdiye kadar pek çok yabancının sınavla ve sınavsız üniversite eğitimi alması için ön ayak olmuştur. Yabancı uyruklu vatandaşların Türkiye'de belirli sınavlarla üniversiteye girmeleri ya da sınavsız üniversite öğrenimi hakkından faydalanmaları mümkündür. Sınavsız öğrenci alan üniversitelerin bir kısmı özel okullar, bir kısmı ise devlet üniversiteleridir. Başvurularda herhangi bir ülke ve yaş sınırlaması bulunmamaktadır. Söz konusu kişilerin lise diplomasına sahip olmaları yeterlidir. Bu diploma ile 2 veya 4 yıllık bölümlere başvurabilir ve böylelikle hem üniversite okuyup hem de oturum izni alabilirler. Yabancı uyruklu kişilerin öğrenci belgeleri ile ikamet iznine başvurabilmeleri için okul kayıtlarını tamamlayıp harç ücretlerini yatırmaları gerekmektedir. İster devlet isterse de özel okulda olsun öğrenci oturumunun süresi yabancının öğrenim gördüğü yıllar içerisinde her sene yenilenmektedir. Değerli arkadaşlar, bahsettiğimiz öğrenci ikameti sadece örgün öğrenim için geçerlidir. Uzaktan eğitim programlarına kayıt yaptıran yabancılar için oturum izni verilmemektedir. Miri Danışmanlık, Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki üniversitelere kayıt yaptırmanız için sizlere eğitim danışmanlık hizmeti sunmaktadır. Anlaşmalı olduğumuz üniversitelere kayıt yaptırırsanız %25 indirim hakkından faydalanabilirsiniz. Ayrıca özel ve devlet yurtlarına kayıt yaptırmanız için gerekli prosedürlerin takibi konusunda da sizlere yardımcı oluyoruz. Gelecek kariyerinizi belirlemeniz ve yeni iş olanakları edinmeniz için bize başvurun. Hem uluslararası bir diplomaya sahip olun hem de Türkiye'de oturma iznini sorunsuz halledin. Ayrıca öğrencilik yıllarında yarı zamanlı çalışma hakkı da kazanın. Soru ve önerileriniz için WhatsApp iletişim hattımıza yazabilir veya İstanbul'daki ofisimizi ziyaret edebilirsiniz.